İş hayatında hepimizin zorlandığı anlar olur, değil mi? Yoğunluk, stres, anlaşmazlıklar. Peki bu zorluklar ne zaman normalin dışına çıkar? Ne zaman kimliğimizi hedef alan görünmez bir savaşa dönüşür? Hadi gelin kaynaklar eşliğinde bu konuyu biraz deşelim. Hepimiz biliyoruz. İş hayatı demek biraz da yoğun tempo, stresli teslim tarihleri, bazen de fikir ayrılıkları demek. Evet, bunların hepsi işin bir parçası. Ama bizim bugün konuşacağımız konu bu sınırları aşıp doğrudan kişisel bir saldırıya dönüştüğünde başlıyor. Ve inanın bu bambaşka bir durum. İşte tam bu noktada mobbing yani psikolojik yıldırma kavramıyla karşılaşıyoruz. Bu ilk bakışta belki basit bir iş anlaşmazlığı gibi görünebilir ama aslında derinlerde sessizce ilerleyen sistematik bir psikolojik savaş. Bakın, mobbing öyle sıradan bir anlaşmazlık ya da eleştiri değil. Kaynaklar özellikle altını çiziyor, bu kasıtlı, sistematik ve doğrudan kişinin kendisini, kimliğini hedef alan bir baskı süreci. Belki de en tehlikeli yanı ne biliyor musunuz? Genellikle o kadar sessiz ve görünmez bir şekilde ilerliyor ki, kurbanın savunma mekanizmalarını yavaş yavaş fark ettirmeden çökertiyor. Ee, bu sinsi sürecin en acımasız yanlarından biri de kişinin durumu hemen fark edememesi. Aklında sürekli aynı soru dönüp duruyor. Acaba sorun bende mi? Belki de ben fazla hassasım, belki de abartıyorum. İşte mobbingin en yıpratıcı etkisi bu. İnsanın kendi akıl sağlığından, kendi gerçekliğinden şüphe etmesine neden olması. Peki ama neden? Bir insan neden bir başkasına sistematik olarak bunu yapar? Gelin şimdi bu yıkıcı davranışın arkasındaki psikolojik temellere, yani o güç ve kontrol dinamiklerine bir bakalım. Mobbingi uygulayan kişinin psikolojisinde ne var diye baktığımızda genellikle karşımıza tanıdık şeyler çıkıyor. Temelde yatan şey çoğu zaman kendi yetersizlik duygularını bastırma çabası veya mevcut konumunu, statüsünü kaybetme korkusu. Bu durum bir de narsistik eğilimler ve ciddi bir empati yoksunluğuyla birleşince ortaya gerçekten yıkıcı bir tablo çıkabiliyor. Ama durun, mesele sadece kötü niyetli bir kişiyle sınırlı değil. Bazen hatta çoğu zaman kurumun kendi yapısı da buna adeta davetiye çıkarır. Çok katı hiyerarşiler, kimin ne iş yaptığının belli olmadığı görev tanımları ya da sürekli aşırı rekabeti körükleyen bir yönetim anlayışı, mobbingin yeşermesi için mükemmel bir ortam yaratabilir. Şimdi bu mobbing dediğimiz şeyin hangi farklı yüzlerle karşımıza çıkabileceğine bakalım. Çünkü bir şeyle mücadele etmenin ilk adımı onu her haliyle tanımaktır. Genellikle üç temel yönü var. En yaygın olanı, hepimizin aklına ilk gelen, yöneticiden çalışana doğru uygulanan dikey mobbing. Hani başarılarınız görmezden gelinir, imkansız görevler verilir ya, işte o. Bir de aynı seviyedeki çalışanlar arasında yaşanan sosyal dışlama veya kasten bilgi saklama gibi davranışları içeren yatay mobbing var. Çok daha nadir olsa da bazen çalışanların birleşip yöneticiye karşı örgütlü bir baskı uyguladığı tersine mobbing vakaları da görülebiliyor.
Bu farklı yüzlerin, farklı türlerin hepsinin ortak bir sonucu var: bireysel yıkım. Şimdi gelin bu sürecin bir insanın sağlığına ve ruhuna ödettiği o ağır bedele odaklanalım. Her şey genellikle kısa vadeli stres tepkileriyle başlıyor. Artan bir kaygı, geceleri uyuyamama, işe odaklanmakta zorlanma. Ama bu baskı sistematik bir şekilde devam ettikçe sonuçlar katlanarak ağırlaşıyor. Ve bir süre sonra depresyon, travma sonrası stres bozukluğu ve insanlara karşı duyulan derin bir güvensizlik gibi kalıcı yaralara dönüşebiliyor. Ve belki de işin en zor kısmı ne biliyor musunuz? Mağdurun bu süreçte çevresinden destek bulamaması. Ya abartıyorsun veya aman canım her iş yerinde olur böyle şeyler gibi yorumlar. Bunlar kişiyi daha da yalnızlaştırıyor ve o hissettiği öğrenilmiş çaresizliği iyice derinleştiriyor. Bakın, uzun vadedeki sonuçlar durumun ciddiyetini net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu sadece bir işte kötü bir gün geçirmek değil. Bu migrenler, ülserler gibi psikosomatik hastalıklara, kişinin iş hayatından tamamen kopmasına ve belki de en önemlisi diğer insanlara karşı derin ve kalıcı bir güvensizlik duymasına yol açan gerçek bir travma. Bu kadar derin bireysel etkileri gördükten sonra sormamız gereken çok önemli bir soru var. Mobbing sadece mağdurun sorunu mudur? Cevap çok net. Kesinlikle hayır. Bir iş yerinde mobbingin varlığı aslında bize o organizasyonun genel sağlığı hakkında çok ama çok önemli sinyaller verir. Yani bu bireysel bir sorundan çok daha fazlası. Bu kökleri derinde olan bir kurumsal kültür sorunu. Mobbing, kurumlar içinde gizli ama çok ağır bir maliyet demek. Düşünsenize, çalışanların sadakati kayboluyor, ekipler arasındaki güven ortamı paramparça oluyor ve bütün bunların doğal bir sonucu olarak genel üretkenlik dibe vuruyor. Yani bu durum kişisel bir trajedinin çok ötesinde kurumun kendisine de zarar veren ciddi bir verimsizlik kaynağı. Peki çözüm ne? Kaynaklar, özellikle kurumsal düzeyde atılacak adımların altını çiziyor. Düzenli denetimler, şeffaf iletişim politikaları, çalışanların başvurabileceği destek programları ve belki de en önemlisi, liderlerin bu konuda ciddi şekilde eğitilmesi, mobbingi önlemedeki en etkili araçlar. Sonuç olarak, bütün bu analiz bizi tek bir yere getiriyor. Görünmeyeni görme sorumluluğumuz. Şunu asla aklımızdan çıkarmayalım. Mobbing, basit bir iş sorunu olarak geçiştirilemez. Bu, bir bireyin kimliğini, değerini ve bir yere ait olma duygusunu doğrudan hedef alan derin, psikolojik bir travmadır. Sonuçta mobbingle mücadele etmek sadece mağdurları korumak anlamına gelmiyor. Bu hepimiz için daha adil, daha saygılı ve daha insancıl bir çalışma kültürü inşa etme çabasının ta kendisi. Ve böyle bir kültür yaratmak aslında hepimizin ortak sorumluluğu.